Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti birçok cephede savaştı. Bu cepheler üçe ayrılır: taarruz, savunma ve yardım. Çanakkale'de İtilaf Devletleri İstanbul'u almak ve Rusya'ya yardım götürmek istedi. Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen ile büyük bir başarı gösterdi. Osmanlı'nın kazandığı tek büyük cephe oldu. Rusya yardım alamayınca Bolşevik ihtilali çıktı. Kafkas cephesinde hedef Turancılık ve Bakü petrolleriydi. Sarıkamış Harekatı soğuk yüzünden başarısız oldu. Ancak Bolşevik ihtilali sonrası Brest-Litovsk Antlaşması ile Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı'ya geri verildi. Kanal cephesi, Almanya'nın isteğiyle açıldı. Amaç Süveyş kanalını alıp İngiltere'nin sömürge bağlantısını kesmekti. Cemal Paşa komutasındaki ordu çöl şartları ve Arap desteği olmaması nedeniyle başarısız oldu. İngilizler Irak petrollerini ele geçirmek istedi. Halil Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kutül Amare zaferini kazandı. Çanakkale'den sonra en büyük başarıydı, fakat sonrasında İngilizler Bağdat'ı ele geçirdi. Hicazi Yemen'de İngiltere, Şerif Hüseyin'i Osmanlı'ya karşı kışkırttı. Fahrettin Paşa Medine'yi kahramanca savundu. Ama sonuçta ümmetçilik zayıfladı, milliyetçilik güçlendi. Fahrettin Paşa çöl kaplanı olarak anıldı. Suriye-Filistin cephesinde Mustafa Kemal önce yedinci Ordu, sonra Yıldırım Orduları komutanı oldu. İngilizler ilerledi ama Mustafa Kemal Halep'te onları durdurdu. Anadolu'nun işgal edilmesi önlenmiş oldu. Osmanlı, kendi sınırları dışında da savaştı. Makedonya'da Bulgaristan'a, Romanya'da Avusturya Macaristan'a, Galiçya'da Almanya'ya yardım etti. Fakat bu cepheler büyük bir kazanım getirmedi. Mustafa Kemal'in cephelerdeki başarıları dikkat çekti. Çanakkale'de Anafartalar kahramanı oldu. Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i kurtardı. Suriye-Filistin'de Halep'te İngilizleri durdurdu. Bu başarılar onu milli mücadelenin liderliğine taşıdı. Sonuç olarak Osmanlı çok cephede savaşıp gücünü kaybetti. Çanakkale kazanıldı, Rusya yardım alamadı ve Bolşevik ihtilali çıktı. Diğer cepheler kaybedildi, toprak kayıpları arttı. Hicaz'da ümmetçilik zayıfladı, milliyetçilik güçlendi. Brest-Litovsk ile Kars, Ardahan ve Batum geri alındı. Ama Osmanlı Devleti savaştan yorgun ve zayıf çıktı.